Herkese merhaba arkadaşlar. Herkesi ilgilendirecek ve bir o kadar da bilgilendirecek bir video ile sizlerle beraberiz. Görmüş olduğunuz gibi otoparktayız. Arkadaşlar Ankara Yediemin otoparkındayız. Yani anlayacağınız üzere yanlış yere park ettiniz aracınızı. Çekici geldi çekti. Nereye götürüyor? Buraya getiriyor arkadaşlar. Bu konu hakkında sizlere bilgilendirici bir video yapalım dedik. Zor şartlarda izin aldık arkadaşlar. Videoya başlamadan önce beğenirseniz bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Hem bana destek olursunuz hem de ben sizler için daha çok bilgilendirici videolar çekmeyi isterim arkadaşlar. Şimdi hacizli arabanız var, buraya çekilir. Sigortasız arabanız var, buraya çekilir. Kazaya karışmış, muayenesiz bir aracınız var, buraya çekilir. Egzozunuzda sorun çıkmış, patır patır gidiyorsunuz, polis çevirdi, arabanız buraya gelir arkadaşlar. Bu soruların tüm hepsine birlikte cevap arayacağız. Burada Süleyman abimiz var. Süleyman abiden rica ettik. Sağ olsun bizi kırmadı. Ona sorularımızı soracağız. O bize cevabını verecek. Umarım sizler de bilgilenmiş olursunuz. Gelin o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Süleyman abiyle beraberiz. Abi öncelikle teşekkür ederiz otoparkı açtığınız için.
Rica ederim.
Abi şimdi gelelim, ben arabamı park ettim yanlış bir yere.
Evet.
Sonra geldiğimde araba yerinde yoktu. O sıra ne yapmam gerekiyor?
Evet. O sıra direkt 155 araman gerekiyor. 155 üzerinden aracının çekilip çekilmediği ile ilgili bilgi verirlerse buranın telefon numaralarını verirler.
Evet.
Telefon üzerinden bize ulaşarak direkt otoparka gelip aracınızı teslim almak için işlemlere başlatılır.
Peki aradım, otopark konumunu söylediler. Ben buraya geldim. Geldikten sonra ne gerekiyor evrak olarak? Bir şey gerekiyor mu? Bir de çekici ücretiyle park ücreti var mı?
Var tabii ki. Aracı çıkartmak için araç ruhsatı olması gerekiyor. Ehliyetinizin olması gerekiyor. Ehliyet ve ruhsatınızla beraber polis memurundan gerekli işlemleri yaptıktan sonra otopark ve çekici ücreti ödeyerek aracınızı çıkartıyorsunuz.
Ne kadar ücret abi?
130 TL çekme ücretidir, 15 TL otopark ücretidir.
Evet, toplamda 145 TL gibi bir ücret ödüyoruz o zaman.
Evet, doğrudur.
Abi şimdi ben kaza yaptım aracımla ama o zaman benim arabam çekilmiyor kazada ama muayenesiz olduğu tespit edilirse mi çekiliyor?
Evet. Hayır. Yani şöyle bir şey. Şimdi kaza yaparsın. Seni oldu ki hastaneye vesaireye araç başında olmadığın takdirde güvenlik amacıyla yine aracın otoparka çekilir.
Evet.
Veya aracınızın kaza esnasında muayenesi, sigortası bir takım eksikleri varsa trafik unsuru açısından O zaman da yine aracınız otoparka çekilir. Burada da diğer işlemler, trafik açısından işlemler yapıldıktan sonra aracınız yine size teslim edilir.
Yine normal yasak parktaki gibi mi işlemler oluyor?
Şöyle, sigortanız yoksa sigortanızı kestirmek zorundasınız. Zorunlu trafik sigortası.
Evet.
Muayeneniz yoksa görevli memur arkadaşlar size veya şahıslara muayene üzerinden aracının muayene süresi veriyorlar. Gerekli işlemleri yapıyorlar. Tekrar yine aynı şekilde aracını çıkartıyorsunuz ama yasak parkta farklıdır. Daha kısa bir işlem vardır. Direkt aracı alıp çıkabilir. Ama diğerlerindeki işlem daha uzun sürüyor. Trafik açısından ne gerekiyorsa memur arkadaşlar bunları yapıyorlar. Yine aynı şekilde buraya gelip ücretlerini ödeyip çıkartıyor.
Şimdi arabam çekilirken benim zarar gördü çekicide ya da buraya inerken zarar gördü.
Evet. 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 Evet.
Önceden vardı ya da yoktu. Hani mesela benim arabamda sorun vardı.
Hı hı.
Ben dedim ki çekici zarar verdi. Böyle bir iftira atsam nasıl bu durum öne geçiliyor?
Ya şimdi bizim en çok yaşadığımız sorunlardan birisi, insanların araçları çekildikten sonra daha titiz bir şekilde aracını kontrol ediyor. Görmediği, daha önceki olan bir çizikleri vesaire, sürtükleri, bunları gördüğü zaman çekicinin yaptığını iddia ediyorlar ama çekicinin hasar verdiği yerler bellidir. Ve ayrıca çekici arkadaşlar araca hasar verirse bunu mutlaka sistemi not düşürürler.
Evet.
Çünkü burada çekicinin cebinden çıkan bir şey yok. Yani bu araçların hepsi kaskolu. Hepsini karşılarlar. Onlarla ilgili sıkıntı yok. Hasarın nereden verildiğini, nasıl verildiğini zaten bizler biliyoruz. Yani bir çekicinin bir araca nasıl hasar verilebileceğini biz bildiğimiz için hani orada vatandaş iftira da atsa biz ona nasıl yaklaşabileceğimiz şekilde yaklaşabiliyoruz.
Evet. Evet. Bu muayene olayları çok dönüyor. Mesela adam muayeneden geçemiyor. O zaman polis çeviriyor.
Evet.
Evraklarını gösteriyor. Bunda bir sıkıntı yok. Hani bir muayenesi bir hafta sonra. O süre zarfında kullanabilir mi arabasını yoksa polise denk geldiği zaman arabası çekiliyor mu? Hani muayeneden geçmemiş araba işte yaptıracak geri getirecek. O yaptırma esnasında polise denk gelirse
Ya şimdi şöyle bir şey, bunu sorduğun soruların cevabı trafik polisiyle alakalı bir soru.
evet.
Yani bizim alanımızın dışında, onu ilk önce belirteyim. Ben de bildiğim kadarını söyleyeyim. Yani çünkü polisin işine karışmak yanlış olur. Eğer muayeneden geçmediyse trafikte süremezsin o aracı. Sana muayeneden geçmediği sürece bu arabanı yaptır diyor. Yaptır derken aracıya sür demiyor. Çekicinin üstünde götürürsün. Eksiklerin neler varsa yaparsın. Ondan sonra çekicinin üstünde muayene istasyonuna getirirsin ve muayeneden geçirirsin.
Ben kredi çektim, borcunu ödeyemedim arabanın.
Evet, icra.
İcra geldi.
Evet.
O süreç nasıl işliyor peki?
Şimdi icra çok farklı. Bunların trafikten daha farklı bir boyutu. Çünkü özellikle bizim de en büyük sıkıntılarımızdan birisi. Çünkü otoparkta araçlarda yer yok icradan dolayı. İcra araç üzerinde icra olması hiçbir şey sorun yok. Ama aracın üzerinde yakalama olursa araca el koyulur. Araç otoparka çekilir. Şahıs nereden borcu varsa yakalamasının üzerinden kaldırdığı takdirde icrası durabilir. Gelip mal sahibi olmak zorunlu. Ruhsat sahibi mutlaka olacak.
Ruhsat sahibine araç teslim edilir. Evet.
Çakarlı bir arabayı yakalattık.
Evet.
Firma üstüne araba.
Evet.
Firmanın da vergi borcu var.
Evet.
O zaman bu araba otoparkta kalıyor vergisi ödenene kadar. Ödenmezse vergisi ne oluyor? Hani adam ödemiyorum ben diyor. Otopark ne yapıyor durumu?
Şöyle bir şey. Şimdi araç normal trafik rutin kontrollerinden geçti. Geçme esnasında yakalaması var ve yakalandı. Soru bu.
Evet.
Şahıs araç yine otoparka gelir. Şahıs bu borçları ödeyemiyor. Çok yüksek bir meblağ borcu varsa bu tamamen icra dairesiyle alakalı bir soru. İcra bunun hızlı bir şekilde işlemlerini yapıyor ve satışa gönderiyor aracı. Satışa çıktıktan sonra belli bir rakam üzerinden satışa çıkıp ve satılır. Bu satılma esnasında otoparkın park ücreti ve çekme ücretleri de dosya içerisinde icra satarken de bunları dosya ücreti içerisinde gösterir ücretlerini. O şekilde işlemler görür.
Gençler modifiye meraklısı abi. Bu da polislerin çok başını yakıyor.
Evet.
Hani ceza yazıyor.
Evet.
İnternette diyorlar ki o zaman niye satılıyor?
Evet.
Hani bir ara cam filmi sorunu vardı. Şimdi hani genelde egzoz açıyorlar.
Evet.
Bunu polisler zaten artık işin piri olmuşlar, anlıyorlar, şey yapıyorlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Peki ben egzozdan arabamı çektirdim.
Evet.
O zaman otoparka geldi.
Evet.
Otoparka mı gelecek yoksa ben buradan çekiciyle beraber çıkıp egzozu mu çöktüreceğim?
Buradan evet çekiciyle beraber çıkacaksın. Egzozunu söktüreceksin. Memur arkadaşlarına sana yazmış olduğu ceza ile beraber. Buradan çıktıktan sonra egzozunu normal hale getirdikten sonra Kurtuluş Ekipler Amirliği'ne gideceksin. Kurtuluş Ekipler Amirliği'ne egzozunun normal olduğunu cezalarıyla beraber göstereceksin.
Evet.
Ondan sonra rutin bir şekilde tekrar trafiğe sokacaksın.
Evet. Bu sigortasız araçlarda da böyle herhalde.
Hayır, sigortası araçlarda sigorta yaptırdığı takdirde mal sahibi gelir, görevli memur arkadaşların evraklarını alır, ondan sonra da çıkış işlemlerini yapar. Burada herhangi bir çekiciyle çıkma vesaire şubeye gitme gibi bir şey yok.
Muayenesiz bir araçta çekiciyle çıkma durumu var mı?
Var tabii ki. Şimdi muayenesiz olan bir aracın ilkinde 7 gün bir süre verir memur arkadaşlar. İkincisinde çekici ile aracın çıkışını sağlar. Yani evine vesaire vatandaşın götürmek istediği yere çekicinin sırtında gider.
Son sorulara gelecek olursak vatandaş diyor ki benim hakkım yeniliyor ama buradaki polis memur arkadaşlar da diyor ki yok hani siz işi zora sokuyorsunuz diyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi buradayken bu vatandaş buradan ne gibi muamele yapıyor abi?
Şimdi şöyle bir şey. Bizim aslında en büyük yaşadığımız sorunlardan birisi bu. Vatandaş aslında bu olayları tamamen bilmediği için kaynaklanıyor. Aracı çeken memurlar olay yerinde, yani bıraktığı yerdeki çeken memurlardır. Buradaki memur arkadaşlar aracı teslim etmekten sorumlular. Yani aracın çekilmesiyle ilgili değil. Gelen vatandaşın evraklarını kontrol edip aracın çıkışını vermek zorundalar. Bu vatandaş tabii ki insanın cebinden parası çıktığı için ister istemez tepkileri oluyor.
Evet.
Ve bunlar bazen çok yüksek sesle de olabiliyor. Yani görevli memur arkadaşlarımız özellikle ne kadar da Alttan almaya, vatandaşla ilgilenmeye yeri geldiği kadar ellerinden gelen mücadele ediyorlar. Çünkü aslında onların sorunu değil yani. Onunla ilgilenmek zorunda değiller ama yine ister istemez bir nevi polisin verdiği içgüdüyle yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Evet.
Yani vatandaş derdini ve sıkıntısını burada bizlere anlatıyor ama yanlış yapıyor. Bu tabii ki her vatandaşın itiraz hakkı var. Çekilen araçların ceza makbuzları vatandaşların evlerine gelir. Onlarla beraber 15 gün süre hakları vardır. 15 gün süre zarfında araçla itiraz yolu mahkeme, sulh mahkemesi ve trafik mahkemesi müracaatta bulunabilirler. Bu yasal süreç her zaman geçerlidir.
Evet abi zaten kurallara uysalar böyle bir sıkıntı da çıkmaz yani.
Kesinlikle.
Genelde yanlış parktan çok çekiliyor. Hani bunu biz internette de sayfalarda görüyoruz.
Kesinlikle.
Eğer insanlar bu durumu göz ardı etmezse zaten böyle bir sorun da ortaya çıkmaz.
Evet. Kesin.
En son gelecek olursak trafik polislerinden başka kimler arabayı çekebilir?
Şimdi trafik polisi yasak yere bırakılan araçlarla ilgili söylüyorsanız trafik polisinden başka kimse araç çekemez.
Peki yasak demişken yasak olarak hangi bölgeleri kastediyorsunuz abi?
Özellikle otobüs durakları, özürlü park alanları, kaldırım üzerleri.
Evet.
Bu kaldırım üzerleri derken yaya kaldırımı da bunun için geçerlidir. Çoğu vatandaş bilmiyor. O beyaz çizgiler kaldırım üzeri diye geçer.
Evet.
Oraya bıraktığı için araçlar çekilir. En çok çekildiği noktalar bunlar.
Bir de benim bildiğim tek yönde giden bir yolda sol tarafa park etmek de herhalde.
Tek yönlü yolda evet sol tarafa park etmek yasaktır.
Evet abi.
O zaman onlar da çekilir. Özellikle bölge belirtirse Kızılay civarı ağırlıklı olmak üzere. Akşamleyin Besteker, Tunalı, Ankara'nın belirli işlek yerlerinden arabalar çekiliyor.
Evet. Trafik polisinden başka kim çeker demiştik abi, orada kaldı.
Yok, trafik polisinden başka kimse çekemez.
Çekemez.
Trafik polisi çeker. Asayiş polisi güvenlik amacıyla çeker ama trafik işlemlerini uygulamaz.
Evet.
Gerekli araçları çekebilir tabii ki. Her polis araç çeker. Uygunsuz gördüğünde trafik memurunu çağırarak işlem yapar. Onu belirtelim. Ama trafikle ilgili sorulan sorulara trafik polisi çeker.
Evet. Abi çok teşekkür ederiz. Vakit ayırdınız.
Rica ederim. Rica ederim.
Teşekkürler tekrardan.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz.